Sen ne yiyorsun? Sen. Ee, sen ne yiyorsun? Sana. Evet evet. Oo bomba. Bomba.
Gitmez ama şimdi gitmez.
Şimdi gitmez. Chat ne oldu? Chat.
Kaç K lan?
on beş K. Çıkar biri. Arkadaşlar on iki bin kişi oldu.
Aa ne diyorsun?
Tıklayın.
Yok.
Kanka bence pizza yiyelim. Ben karışık pizza aldım.
Pizza yiyelim.
Karışık pizza. Arkadaşım sen ne yersin?
Sen ne yiyorsun? Harbi söylüyorum. Sen ne yiyorsun Damla?
Ben pizza alacağım.
Damla. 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 Damla.
Damla damla damlarsın değerini kaybedince anlarsın.
Damla. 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 Sen ne yiyeceksin? Ciddi söylüyorum.
<laughs> elli defa soruyor.
Ciddi ne yiyeceksin? Damla. Ne?
Ben sormuyorum kimseye.
Duymadım. Ne?
Ben ben kimseye sormuyorum.
Tamam ne yiyorsun?
Ben kimseye yiyeceğini sormuyorum.
Ben duyuldu yiyorum.
Ben de duyul diyorum.
<laughs> Biz bugün Furkan'la duyuldu yiyoruz.
E, ortak yönü olunca erkekler. <laughs> Duyuldu yiyoruz yani.
<laughs> Duyuldu yiyoruz onun için.
Kırıldık yani çok.
Ya şunu göster. <laughs> Lan git. Duyuldu yiyici erkekler.
Ya bakın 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 bakın. Oo, üstümüze oynuyorlar.
Üstümüze oynuyorlar. Arkadaşlar bizi savunun.
Be- bizim ailemiz nerede? Bizi savunsun.
Alaaddin'in sihirli lambasını söyleyelim.
Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım.